Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuza devam ediyoruz. İkinci videomuzda yine S O S L e, ile devam edeceğiz. Bu kez multiple, yani birden fazla objectlerde arama yapacağız. Tek fark o. Bakalım birden fazla objectlerde aramayı nasıl yapıyoruz? Hemen yine Developer Console'a gidiyoruz. İlk önce e, Query Editor'da yazacağız. Daha sonra onları Apex'te nasıl kullanırız ona bakacağız. E, şöyle arkadaşlar, birden fazla birden fazla e, object'te aramayı nasıl yaparız? Alan'ı aramıştık hatırlarsanız. Find Alan demiştik. In all e, fields returning contact. E, burada arkadaşlar e, contact'tan sonra virgülle devam edebiliyorsunuz. Bu şekilde virgül diyorsunuz. E, account diyerek account'un içine de hangi name, hangi field'de aramak istiyorsanız onun adını yazmanız yeterli. Tek yapmanız gereken bu. Bu şekilde yazdığınız zaman e, isterseniz devam edin. Opportunity yazın. Ondan sonra içine de name yazın. Bu şekilde hem opportunity'de hem account'ta hem de contact'ta arama yapacak. Execute yaptığımız zaman görüyorsunuz bize e, hepsini veriyor. Öncelikle e, şunu yapmak istiyorum. En azından bir opportunity'ye gidelim. E, bu şeyi ekleyelim. Engin'i ekleyelim. Çünkü Engin'i Alan ekleyelim. Alan'ı arıyoruz. Şimdi bir tanesini e, şöyle bakın Alan koydum. Sonra account'lara gidiyorum. Opportunity kaydoldu mu emin olmak istiyorum. Sistem biraz yavaş. Alan, evet. E, account'lara gidiyorum. En azından bir account'umuza Alan koyalım. Şu anda yok herhalde. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Zaten iki tane varmış. Problem yok. Şimdi aramayı yapalım. Alan'ı arıyoruz. Execute diyorum. Ee, beş tane contact bulmuş görüyorsunuz. Ee, şunu tekrar kapatıp e, tekrar yapıyorum. beş contact bulmuş. Ondan sonra iki tane account bulmuş. Opportunity'yi bulmamış. Ona bakalım neden bulmamış. Alan diye yazmıştık. Alan. Ee, büyük harfle yazmışım. Dikkat edin. Küçük harfle yazalım. Evet, bu şekilde yazdığımız zaman e, tekrar arama yaptığım zaman arkadaşlar, öncelikle şunu kapatalım öncekini. Tekrar arama yaptığım zaman beş contact var diyor. İçinde Alan geçen. iki tane account var diyor. İçinde Alan geçen. Bir tane opportunity var diyor. İçinde Alan geçen. Hepsini buluyor arkadaşlar. Birden fazla object'te bu şekilde arama yapabiliyorsunuz. Bunu Apex'te nasıl kullanacağız? Apex arkadaşlar e, şu şekilde. Aynen biraz önce yaptığımızı hatırlayalım. Buradan alıp e, köşeli parantezlerin içine koyacağız. Tamamen şuraya koyacağız arkadaşlar. Buraya. Biraz uzadı. O yüzden biraz e, uzun yapıyorum. Evet, bu şekilde.
Aynı bu şekilde yazıyorsunuz ama bu kez e, buraya contact mı yazacağız, ona bakalım. Çünkü opportunity var, account var, contact var. Buraya contact yazmamız hepsini temsil ediyor mu? Execute diyorum. Bakın yanlış veriyor bana. Şuraya bu kez ha, Alan'ı e, tırnak işaretinin içinde yazalım. Bu şekilde. Tekrar arama yapalım. Execution yapıyor. Contact yazsanız bile. Bakalım e, bize debug olarak ne veriyor? Kontağı veriyor, görüyorsunuz. Tekrar ikinci contact. Bakıyoruz. Üçüncü contact veriyor. Devam ediyorum. Dördüncü contact ama accountlar yok. E, accountları vermedi. Belki verecek, belki daha sonra ama burada e, yazmanız gereken e, şey contact değil. Hepsini temsil eden S-object yazmanız daha iyi olur. S-object. S-object yaptığınız zaman herhangi bir e, Salesforce object'ini e, ne yapıyor? Temsil ediyor. Yani tanımlıyor. Hepsini tanımlıyor. Hepsi için geçerli oluyor. Öyle diyelim. S-object yazdığınız zaman aynı sonucu alıyorsunuz. Dediğim gibi S-object hem account'u hem contact'ı hem de diğerlerini temsil ediyor. Bu şekilde baktığınız zaman aynı şekilde e, bize sonucu veriyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yazdık. Dediğim gibi çoklu aramalarda S-object yazarsanız sizin için daha iyi olur. Şu anda sadece arama yapıyoruz. Daha sonraki videolarda geri kalan konuları zaten çalışacağız. Ee, ilk önce single arama yapmıştık. Şimdi multiple arama, yap arama yapmıştık. Bu şekilde aramanız e, mümkün. İstediğiniz kelimeyi bu şekilde bulabiliyorsunuz. Şimdi e, burada bir de e, query'nin içinde biz e, tırnak işareti içinde yazabilir miyiz? O var. Yazabiliyoruz arkadaşlar. Execute yaptığınız zaman, e, yazdığınız zaman şöyle bir problem alıyorsunuz. No search term found diyor. E, ha, evet. E, S Q L içinde yazarken, sorry, query içinde yazarken e, şeyde e, süslü parantezler içinde yazmanız gerekiyor. E, ama e, Apex ararken süslü parantezi kabul etmiyor. E, tırnak işareti içinde yazmamız gerekiyor. Bunu da aklımızdan çıkartmayalım.